Yüksek Alemlerden Gelen Aşk. Daniel Scranton tarafından kanallanan 9 boyutlu Arkturus Konseyi. Selamlar. Biz Arkturus Konseyi'yiz. Hepinizle bağlantı kurmaktan mutluluk duyuyoruz. İnsanların değerlerini tanıması için ne gerektiğini anlamaya başladık. Hepiniz değerli hissetmek istiyorsunuz. Ama aynı zamanda insan formunda başka birinin sizi onaylamasını bekliyorsunuz. Yaptığınız, düşündüğünüz, söylediğiniz veya genel olarak kim olduğunuzun toplum için değerli bir şey ürettiğine dair fiziksel kanıtları görmeyi bekliyorsunuz. Kendinizi açabildiğinizde ve rehberlerinizin, konseylerinizin ve bizim gibi kolektiflerin, baş meleklerin ve yükselmiş üstadların koşulsuz sevgisine izin verdiğinizde içsel değerinizi anlamaya ve hissetmeye başlayacaksınız. Ne yaparsanız yapın bir değeriniz var ve artık biliyoruz ki hepinizin bu bilgiye ulaşmanın tek yolu onu özgürce veren ve karşılığında hiçbir şey beklemeyen bizim gibi varlıklardan onay almaktır. Ve bizler sevildiğini hissetmenizi isteyen, hoş karşılandığınızı hissetmenizi isteyen, kaynak enerjinin eşsiz bir yönü olarak var olduğunuz için değerli olduğunuzu hissetmenizi isteyen pek çok kişiden sadece biriyiz. Ve bu arada kimsenin senden alamayacağı bir şey. Ve deneyen herkes onların gerçekte kim olduğunu bilmiyor. Öyleyse neden kaynak enerji varlığı olduklarını bilme gerçeğinde durmayan birinin sözünü kabul edelim? Bağlantısız, yanlış yönlendirilmiş ve tamamen önyargılı görüşleri nasıl bir ağırlık taşıyabilir? İnsanlığın gerçekten ihtiyacı olan sizin gibi uyanmış, gerçekte kim olduğunuzu hatırlamış, insanlığın geri kalanına kendine nasıl değer verileceğini, nasıl ışık olunacağını, etrafınız karanlıkla çevriliyken bile gerçekte kim olduklarını unutmuş olsalar bile uyanmış bireylerdir. İnsanların güçlü pozisyonlar olarak bile düşünebilecekleri belirli otorite konumlarına ulaşmışlardır. Kendi değerinizi belirleme gücüne sahip olduğunuzu biliyoruz ve sizi buna davet etmeye, koşulsuz sevmeye ve yüksek alemlerden gelen tüm bu sevgiyi almaya sizi cesaretlendirmeye devam edeceğiz. Biz Arkturus Konseyi'yiz ve sizinle bağlantı kurmaktan keyif aldık.